Bugün İOT dersinin, nesnelerin interneti dersinin sekizinci ödevi için kayıt başlattım. Burada yapmak istediğimiz şey L C D ekran üzerine, şurada görüldüğü üzere L C D ekran üzerine şöyle göstermeye çalışıyorum. L C D ekran düzeltmedi. Görülebiliyor mu? Şu anda bir program daha yüklemesi yapıyorum. Ekranı düzeltiyorum. L C D ekrana e, internet üzerinden e, yaptığımız Wemos D bir R bir kartına kontrolleri L C D ekran üzerinden de görmek istiyoruz. Yani e, bunun için de seri port kullanacağız. Burada e, ödevimiz şöyle gösterelim. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Nesnelerin İnterneti dersi için yapıyoruz bunu. Öncelikli olarak şuradan ekranımıza e, L C D bağlantımızı kısaca tarif edeyim. Wemos kartı üzerinden şöyle bunu da paylaşalım. E, burada Wemos kartı üzerinden öncelikli olarak bir beş volt alıyoruz. Sabit beş voltlardan bir ucu alıyoruz. G N D ile birlikte L C D kartımızın V C C ve G N D uçlarına bağlıyoruz. Daha sonra da e, ekrana yazı yazdırmak için haberleşme portu olan S C L ve S D A uçlarına bağlantısını yapıyoruz. Böylece haberleşmesi yapılmış oluyor. Bu haberleşmeden sonra artık L C D'ye Wemos üzerinden e, program atabiliyoruz. Şimdi gerekli programımızın atalım. Öncelikli olarak programımızı tarif edelim. E, şu üst tarafta olan kısım internete bağlantı kısmımız. Bu benim şu anda e, mevcut Wi-Fi şifrem. E, daha sonrasında bu yazılımda e, L C D kristalin bağlantı kütüphanelerini ekliyoruz. Çünkü yazılımın üzerinden L C D'de tanıtmamız gerekiyor. E, kütüphaneler eklendikten sonra setup'ın içinde L C D'nin arka ışığının yanması, şöyle yine e, şey alalım.
Şurada L C D ekranın arka aydın, bu L C D ekranın çalışması komutu, bu da arka ekran komutu şurası. Ee, daha sonrasında burada set cursor'le ekrana yazılacak olan ilk karşılama mesajı var. Bismillah yazacak ve daha sonrasında set cursor sıfırıncı satırdan birinci satıra inip sıfırıncı sütundan başlayarak Wi-Fi C T R L L E D yazacak. Ee, daha sonra pin modda da bunu tanıtımını yapıyoruz. Çünkü e, dokuzuncu ucun röle olarak kullanmak istersek onun çıkış olarak kullanıldığını belirtiyoruz. Ee, burada serial print, daha önceki derste gördüğümüz gibi serial print'te de e, internet üzerindeki I P adresinden e, kontroller için serial print'i kullanıyoruz. Oraya yapılacak giriş komutları. E, burada Wi-Fi komutları var bağlantı için. Burada her bir döngü başlatılmış, while döngüsü. Ee, burada U R L adreslerinin kontrolleri serial print üzerinden yapılmış. Ee, Wi-Fi client'te Wi-Fi bağlantısı, adres tanımlamaları. Daha sonrasında e, digital read L E D'in dışarıdaki komutunun okunması için e, seri port üzerinden burada digital read komutuyla bilgi alış, alımı yapılmış ve bu e, if şartlarıyla da değerlendirilmiş. L E D açıksa e, ekranda off yaz, yani kapalıysa ekranda off yaz şeklinde. Tam tersi ise ekranda on ve L E D'i de yak komutları verilmiş. Şurada internet server bağlantıları var. Clear print in üzerinden yapılmış bunlar. Tekrar şartlar verilmiş. Bu şu şuradaki şartlar bizim için e, şu anda önemli olan kısımlardan. Şu ekranda görülen e, serial port üzerindeki tanıtım adı. E, bu da rölenin durumunu belirten tanıtım. Yani bunları seri portu açtığımızda göreceğiz. Bu arada bunun yüklemesini yapalım. Çok uzamasın. Ee, çalışmayı derleyerek yüklemesini yapıyor şu anda. Burada set cursor sıfırıncı satır sıfırıncı sütuna seçilmiş ve e, rölenin şimdiki durumu ya da L E D'in şimdiki durumu yazılmış ekrana. Ekranda bu çıkacak. Şuradan göstereyim. Şu ekranın e, birinci, şöyle netleştirelim.
Ee, ekranın alt kısmında e, düzeltiyorum, bir daha okuyayım ekranda. Clear print. Yani sıfırıncı satır sıfırıncı sütun İOT ödevi yazan kısımda e, on red relay, yani red konumu belli edecek. Daha sonra da kürsörü alt kısma geçirecek. Şimdi yüklememizi bekleyelim. Bu arada ekrandan ters olduğu için e, anlaşılmamış olabilir. Bunu şöyle tekrar şuradan, şurada set cursor sıfırıncı satır sıfırıncı sütuna gidiyor. Yani L C D üzerindeki İOT yazan kısma. Burada red relay is now, şimdiki durum belli edildikten sonra set kürsörü birinci satırın sıfırıncı sütununa taşıyor ve orada da şartları başlatıyoruz. Bu şartlarda da eğer diyoruz e, L E D açıksa on yaz, L E D kapalıysa off yaz. Bunu şu anda yükleme, şuradan bakalım. Yükledi. Yükleme başlamadı. Yani yükleme tamamlandı demiş ama bir sıfırlayalım bakalım. Tekrar yüklemeye başladı. Derleme yapılıyor şu anda. Burada derleme bittikten sonra yükleme işlemi gerçekleşecek. O arada şöyle e, L C D bazen kendini, yani haberleşmeyi yapamıyor anladığım kadarıyla. Bir L C D çekip takmak gerekiyor. Olmazsa o şekilde çekip takacağız L C D'de. Şu an derlemeyi bekliyorum. Derlemeyi beklerken seri pini bahsedeyim. Seri pinde de şu yan tarafta açık olan bir seri pin açtığımızda bize bir link verecek. I P adresi. Bu I P adresinde internetten herhangi bir yerden bağlanarak buradaki konumları görmüş olacağız. Evet, yine bağlantı hatası verdi. Ben şuradan bir çekip tekrar takayım bunu. COM yedide haberleşmeyi yapamıyor. Muhtemelen kablodan kaynaklı.
Çalışma derleniyor. Derlemeyi şuradan görebiliriz. Şöyle yapalım. Derleyip yükleme işlemini yapacağız. Derleme başladı. Videomuz yine biraz uzun oldu. Çünkü bazı hatalar çıkabiliyor video çekerken. Normal şartlarda e, videosuz deneme yaptığımızda bu oluyor ama video açınca nedense bu şekilde bir şey çıkıyor. Biz de olabildiğince doğal haliyle yüklemeye çalışıyorum. Çalışma derleniyor. Derleme uzun sürüyor. Bu derlemenin sebebi de e, Wemos kartı ile haberleşmesi birazcık yavaş. Umut ediyoruz tek seferde yapacak. Çünkü kabloyu sök tak yapınca kendini resetliyor zannedersem. Merakla bekliyoruz bitmesini. Eğer bittiğinde tekrar çalışmazsa videoyu kısa süreliğine durdurup problemi giderdikten sonra kayda devam edeceğim. Çünkü video sürem yine bakayım on dakikayı geçti zannedersem, on bir dakika olmuş. Evet, e, problem anladığım kadarıyla yine kablodandı. Şu anda sıfırladı kendisini. Böyle ekrandan görüleceği üzere göstermeye çalışayım. Şu anda L C D sıfırladı. Derleme işlemi bitti ve yükleme başladı.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi yükleme işlemi de bitti. Bismillah Wi-Fi C T R L yani kontrol uzaktan yazımız da geldi. Şimdi hızlıca hemen e, seri portunu da gösterelim. E, burada seri port üzerinden bir reset atıyoruz. Buradan göstereyim. Şuradan bir reset atıyorum. Çünkü seri porta linkimiz gelmesi gerekiyor. I P adresimiz. I P adresimiz geldi. I P adresimizi alıyoruz. Bunu bir internet sayfasına, bunu mobilden de olabilir. Bunu yapıştırdıktan sonra evet, ekranda gördüğünüz üzere bize e, kontrol paneli geldi. Şöyle göstereyim şuradan. E, I P kamerayı açalım. Şunu alalım ön tarafa. Şu an umarım gözüküyordur. Buradan kontrol etmek istediğimizde e, ekrandan L E D'i şu anda aktif ettim. Burada L E D yanıyor. Görebiliyorsunuz umarım. Şöyle yapalım. L E D şu anda yanıyor. Ekranda da L E D'in yandığı belli oluyor. L E D'i söndürdüm. Ekranda off yazacak. Tekrar şöyle bir kontrol sağlayalım. L E D'i yakıyorum. on yazacak ekranda. L E D yanacak. L E D'i söndürüyorum. Off yazacak. L E D sönecek. Teşekkürler. sekiz nolu ödevi böylece tamamlamış oluyoruz.